Herkese merhabalar. Bugün yöresel lezzet olan gırık nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. Öncelikle hamuru yoğuralım. 3 su bardağı un, su ve tuzu yoğurma kabına alarak yoğurmaya başlayalım. Hamur birazcık sert olmalı. Bu şekilde yoğurduktan sonra birazcık da tezgahın üzerinde iyice yoğuralım. Üzerini kapatıp birkaç saat dinlenmeye bırakalım. Tereyağını tencereye alalım. Tereyağı eridikten sonra üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar salça ilave edelim ve salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra haşlayıp didiklediğimiz tavuğu da üzerine ilave edelim. Daha önceden yıkamış olduğum 2 su bardağı pirinci de üzerine ilave ederek birkaç dakika kavuralım. Baharat çeşitlerini de ekledikten sonra tavuk suyunu ve birazcık da eksik gelirse suyunu ilave edelim ve pilav kıvamına gelene kadar pişirelim. Bu aşamada birazcık soğuması gerekiyor. Elimizde bu şekilde içli köfte şekli verelim. Bu malzemelerle yaklaşık 16 tane çıktı. Hamuru da 16 eşit parçaya böldükten sonra merdane yardımı ile yuvarlak parçalar açalım. İç harcını hamurun içerisine koyalım ve birbirine yapıştıralım. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra önceden kaynatmış olduğumuz suyun içerisine atalım ve yaklaşık 5 dakika kadar pişirelim. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağı da gezdirelim. Yemeğimiz artık servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.